Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda yeni almış olduğum Ender 3 versiyon 2 3 boyutlu yazıcım ile çalışma masamın üstüne telefon desteği ürettim. İnternette baktığım zaman birçok model karşıma çıkıyordu. O modellerde eksik gördüğüm yanları kendi tasarımımda düzeltip yeni bir tasarım ortaya çıkardım. Hadi hızlı bir şekilde çizime ve üretim sürecine bir bakalım.
Tasarladığım telefon desteğinde mikrofon ve hoparlörün kanalını oluşturdum. Şarj kablosunun rahat girebilmesi için buraya bir daire, telefona bağlanabilmesi için de buraya genişçe bir kanal koydum. İsmimin baş harflerini de buraya kazıdım arkadaşlar. Yazıcım Ender 3 versiyon 2. Yani bu Ender 3'ün en son sürümü arkadaşlar. Basım kalitesi olarak gördüğünüz gibi şuralarda noktalar bırakmış. Bir de şurada göze çarpan büyük bir hatası var. Bu hata da şundan kaynaklanıyor. Basım yönü şu şekildeydi. Yani bu altta tutunacak tabakası olmadığı için, yanlarda desteği olmadığı için aşağıya doğru kayma yapmış. Bu temizlenebilir arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Şimdi daha güzel oldu. Yapı itibariyle güzel arkadaşlar. Basım kalitesi de 0,3 milimetre katman yüksekliği, %15 doluluk oranı için bence başarılı arkadaşlar. 2000-2300 lira civarı bir yazıcı için gayet güzel. Evde böyle istediğiniz ürünlere basabilirsiniz. Şurada da daha önce çizmiş olduğum bir anahtarlık vardı arkadaşlar. Bunun da basım kalitesini görüyorsunuz. Hatta bu 3 boyutlu yazıcının yanında çıkan filamentle yapıldı. Bildiğiniz gibi o filamentler bayağı kalitesiz. Gene de güzel sonuçlar verdi.
Videom bu kadar arkadaşlar. Benden tasarlamamı, üretmemi istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmına belirtirsiniz. Beraber tasarlarız, üretiriz, inceleriz. Kanalıma destek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkürler. İyi günlerde kalın.